Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aşırı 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 güzel bir videoyla tekrardan beraberiz uzun bir aradan sonra. Arkadaşlar hani şimdi günlük fırsatlara gelir ya arkadaşlar. Hmm, ücretsiz kutu. Arkadaşlar herhalde ben en şanslı çocuğum. Çünkü arkadaşlar ben o ücretsiz dükkana gelen kutudan abi Spike çıkardım. Burada üçüncü efsonumuz sayılır Surge ile beraber. Sandy de. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, Sandy ile kasacağız. Surge'e de gireceğiz. Çünkü Surge'e Surge'e aksesuar çıkardık. Arkadaşlar hemen profilimi de Spike yapalım. Arkadaşlar çok güzel bir gün bugün. Çok şanslıyım. Çok mutluyum. Birazdan Erva'yı da davet edeceğim. Şimdi arkadaşlar Spike ile oynayalım bakalım. Ben bir on sekiz kupa kastım. Hemen sonra. Kim var orada? Arkadaşlar bu arada ben herhalde hayatımda ilk defa Spike... Allah. Herhalde ilk defa hayatımda Spike'la oynayacağım arkadaşlar. Yani oynuyorum. Arkadaşlar çok heyecanlıyım ondan dolayı. Çok da mutlu oldum. Üçüncü E S O'yu çıkarmış olduk. Hayatımda ilk defa e, Spike'la oynuyor sayılacağım. Bo mu var? Evet arkadaşlar bayağı mutluyum yani. Ha. Rico, Rico gel bari. Gel kardeşim. Gel. Böyle bir karakter arkadaşlar Spike. Böyle muhteşem, aşırı sağlam bir karakter. Ben bayılıyorum yani Spike Efso'lardan. Bir yere geldik mi bakayım. Az kalmış. Dört kaldı. Arkadaşlar burada kardeşim var. Şimdi arkadaşlar buradan önerilenlerden bir arkadaşlar şeye bakalım. Kardeşim var mı? Hiç yoksa arkadaşlar biz on takım e, kod, pardon takım kodu oluştururum. Arkadaşlar şimdi hemen kardeşimin hesabından bu kodu yazıp e, hemen takım oluyoruz arkadaşlar. Sonra ben ona arkadaşlık isteği göndereceğim zaten. Bir saniye, tamam. Arkadaşlar yani Spike böyle bir karakter. Daha oynayacağız tabii ki. Yani çok mutlu oldum ben çıkınca. Arkadaşlar şöyle oldu, hemen söyleyeyim. Kutuyu açtım arkadaşlar. İnşallah bir karakter, bir efso gelir dedim. Arkadaşlar sonra döne döne bir karakter geldi. Bu kim? Bu kim acaba dedim arkadaşlar. Bir baktım. E, ondan sonra tam dönerken internet sorunu işaret çıktı. <laughs> Hmm, arkadaşlar internet sorunu işaret çıktı. Ondan sonra ha geldik. Ondan sonra arkadaşlar bir oyundan çık gir yaptım. Tam bir baktım karakterleri Spike çıkmış arkadaşlar. Yani o kadar mutlu oldum ki bir bilseniz. Şimdi arkadaşlar Erva'ya arkadaş işte yaptım. Ara kabul et.
Arkadaşlar yani <laughs> böyle karakter. Tabii Crow çıksa biraz daha mutlu olurdum. Arkadaşlar çünkü Crow'u daha çok seviyorum. Yani ama Spike'a da bayılıyorum yani. Şu an arkadaşlar herhalde ben oyunda Crow, Crow ve Al Crow, Albay Ruffs ve Lou hariç diğer bütün karakterlerle oynayabiliyorum arkadaşlar. Diğer hesaplarımda çoğu var çünkü. Hadi arkadaşlar oynayalım bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlıyım şu anda. Çok güzel. Allah, internet gitti. Ana. Ha, okey. Arkadaşlar böyle sıkıntılı olabiliyor herkeste. Aç sen şunu. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim size. Spike dipten adamın içinden geçiyor. Şöyle olsun yine geçer. Tabi böyle biraz daha canı fazla olmaz, olmalı gerek olması gerekiyor ama yine de bence muhteşem bir karakter. Aha Penny. Abi Penny öldü mü? Şu an taret birazcık şey tehlikeli, Erva onu hallediyor. Hallet Erva şunu. Okey tamamdır. Devam ki. Çok iyi, çok iyi, çok çok iyi, çok çok iyi. Çok iyi ya Spike. Gel lan. Gel hadi. Gel gel gel. <laughs> Oy. Arkadaşlar gördünüz mü bug'ı? Durun arkadaşlar dur. Bir saniye arkadaşlar. Şeyden bir izleyelim. Savaş günlüğünden. Aa doğru, dört yüz kupa olmalı ya. Aynen izleyemiyoruz. Arkadaşlar biz o sıra e, şey jeton mu kassak diyeceğim de arkadaşlar. Ben şu an zaten daha karakter istemediğim için ben devam diyorum. Oynuyorum. Uh, arkadaşlar böyle işte muhteşem bir karakter. İnternet tamamdır bir. Tamam arkadaşlar çok iyi ya. Çok mutlu oldum ben bu videoda. Umarım arkadaşlar size de istediğiniz yani kutulardan arkadaşlar istediğiniz karakteri umarım çıkar arkadaşlar. Bütün efsolarınız olur inşallah. Ama arkadaşlar bu videoda da yani bir emek var. Bir kanalıma Allah kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi bir savaş topu aç açalım arkadaşlar. Bundan sonra da Surge'e geçerim. Surge'ün aksesuarı da muhteşem bir şey. Herhalde Brock alıyor. Okey. Arkadaşlar e, ben bu hesapta yani bayağı şanslıyım. Çünkü arkadaşlar. Aa, iki Brock iyi. Çünkü arkadaşlar benim küçük kardeşim, kız kardeşim de var. Hı. O arkadaşlar e, şey ücretsiz kutudan. Abi bu ne ya? Bir şey diyeceğim, bu ne ya?
Arkadaşlar çok kötü. Olamaz. Arkadaşlar geldik şimdi. Erva gol atmış. Okey. Ben Barley'i şuradan. Allah. Abi şu anda acemiyim. Çok acemiyim ya. Hayır. Abi ya. Neyse arkadaşlar ben çok mutlu oldum yani. Tekrardan dediğim gibi umarım. Eyvah. Umarım size de istediğiniz karakterler çıkar. Çok sinirlendim ha şu an. Çok sinirlendim. Siz kime gol attığınızı sanıyorsunuz ya? Era bana pas versene be. Şey, la. Neyse. Çok çok iyi ya. Affetmiyor abi Spike. Gerçekten affetmiyor. Arkadaşlar ya ben şimdi hiçbir videomda efso, efso çıkarmadım. Hep video dışında çıkarıyorum. Çünkü arkadaşlar neden hemen söyleyeyim. Küçük kutudan yani ben nereden bilebilirim Spike çıkacağını? Yani kader de varmış. Onun videosunu çekmek biraz gereksiz olur diye düşündüm. O yüzden çekmedim aslında. Yani her aç, her açtığım küçük kutunun videosunu çekmeyeceğim için yani. O yüzden öyle. Arkadaşlar şimdi de tekrardan çift çift search'e girelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Şey çıktı. Sen diye aksesuar çıktı. Edgar'a. Sonra Surge'e çıktı. Böyle. Arkadaşlar şu beni çok şaşırttı. Daha dört bin kupa değilim. Daha tikim yok arkadaşlar. Ama üç tane efsanevim var. Yani bu hesap neymiş? Şanslıymış. Çok güzel yani. Huh. Abi. Oh. Arkadaşlar şimdi ne oldu Erva? Ha arkadaşlar Erva'nın internet sıkıntısı varmış. Acaba Surge'le ortaya girmek doğru bir hareket mi? Aha bul. Aha bul. Böyle içinden geçerim senden. Sen Allah! O abi ey! Ne yapabilirim? Arkadaşlar ne yapabilirim? Şimdi arkadaşlar Edgar'ın aksesuarına geçelim. Ve arkadaşlar kim ya? Neyse. Arkadaşlar veya şimdi şöyle yapalım. Ben hemen çıkıyorum, dostluk maçı kuruyorum arkadaşlar. Erva ne yapıyor? Davet edeceğim arkadaşlar Erva'yı. Ee, nereye açalım bakayım bir. Çifte bela açacağım arkadaşlar. Botları kapayalım bakalım bir Erva ile versus atalım. Tabii ki arkadaşlar Spike alacağım. O da beni duyuyor. Ben falso seviyorum arkadaşlar. Bana göre Spike'ın e, şeylerinden adı nedir onun? Yıldız güçlerinden bence en güzeli falso ateş.
Hadi bakalım kim yenecek bakalım. Erva arkadaşlar Penny almış. Penny de Erva'nın en iyi karakteri arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntı oldu, hemen söyleyeyim size. Hatırlarsınız arkadaşlar, Erva'nın Max Edgar'lı bir hesabı vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Arkadaşlar o hesap, biz şimdi Erva'ya Gmail oluşturalım derken falan filan. Arkadaşlar o, o hesap şimdi silindi arkadaşlar. Bütün e, tabletteki bütün oyunlar silindi. Bundan dolayı arkadaşlar e, şey o hesap silindiği için ve Gmail'de bağlı olmadığı için yani arkadaşlar e, o hesap silindi. Ve arkadaşlar en son o hesaba, bilmiyorum söyledim mi hatırlamıyorum. Arkadaşlar ben o hesaba en son büyük kutudan e, Amber çıkarmıştım. Ben her hesaba efsanevi çıkaran biriyim. <laughs> Bakalım nerede olabilir Erva? Uy, Erva kutu açıyor. Baktım tabletten. Şimdi bakalım arkada. Of of çok tehlikeli. Aslında pek değil ya. Pek değil, alırız aslında. Alırım pardon. Aa! Sen bittin Erva. Bittin. Aa, iki vuruş da alıyor beni. Vay. Böyle. Arkadaşlar bence gayet güzel bir video oldu arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün de size bir efsaneviyle beraber videomuzu bitiriyoruz. Ben yani çok mutlu oldum. Umarım tekrardan size istediğiniz efsaneviler çıkar. Bence muhteşem bir efsanevi. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, kanalıma, tekrardan kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı ve diğer videolarımı da like atmayı unutmayın. Videolarım, videolarımdan haberdar olmak için ee, işte adı nedir onun? <laughs> Neyse arkadaşlar öyle. Hmm. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.